Gençliğe işte geldik gidiyoruz. Söyleyeceğimizi söyledik. Yapacağımız konuşmayı yaptık. Çekeceğimiz filmi çektik. Biz bu saatten sonra Türk gençliğe neyi öğretebiliriz? Bağımsızlık duygusu. Kimseye boyun eğmeyin. Herkesi eleştirebilin. Alnı ak, dik duran insanlar olun. Bunu öğretmektir. Bunu böyle mi öğreteceksin? Bakın, gene Lacan'dan gideyim. Bir bebek, yani atın tay çocuk doğar, inekten kuzusu doğar, bozağı doğar ve doğar doğmaz ayak üstünde durur hayvanlarda. Ayaklar üzerine durur. Ama çocuk, insanoğlundan doğan çocuğun ayakta durması bir sene geçer. 6 ay, 7 ay, 8 ay, 9 ay. Hemen ayakta durmaz. Şimdi büyük soru şudur. Bir çocuğu ormana bırakın doğduğu gün. Hiç kimseyi görmesin. Kendisi gibi insan görmesin. Ayakta duran birisini görmesin. Ayakta durabilir mi? Duramaz. Duramaz. Çünkü bir çocuğun ayakta durabilmesi için omurgası ona yetmez. İneğin yeter, buzağının yeter, tayın yeter, atın yeter, katırın yeter. Ama insanoğlu için yetmez. İnsanoğlu omurgası ayakta durmaz. İmgeyle, beyniyle ayakta durur. O çocuk ayakta duran birisini görmüş olması lazım. Mesela kör bir çocuk olsa da temas ederek ayakta duran birisini görmüş olması lazım. Bir çocuk kimseyi görmezse o 20 yıl, 25 yıl yerde sürünür. Sürüngen gibi olur. Ayakta kalkamaz. Omurgasının farkına varmaz. Biz gençlere bir omurgası olduklarını söylüyoruz. Bu ülkenin bağımsız olduğunu söylüyoruz. Sizlerin yurttaş olduğunu söylüyoruz. Danıştayınız var, Sayıştayınız var, meclisiniz var. Herkesten hesap edebilirsiniz. Hesap sorabilirsiniz. Bakın FETÖ'ye iman ettiğini soramadınız. Tayyip'e iman ettiğini soramadınız. Şimdi CHP'ye iman ediyorsunuz. Kılıçdaroğlu ve Şaibeli ekibine vatanseverleri kovmuş, tuhaf işbirliğine giren insanlara ya şimdiden hesap soramıyorsunuz. Yarın o İstanbul Belediyesi gibi imkanlar alındığında, kime ne verildiğinde hiç hesap soramayacaksınız. Bu ama sizin çağdaş laik dediğiniz insanlar. Siz sahtekarsınız. Yalancısınız. Siz dik durmayı bilmiyorsunuz. Biz bu insanlara dik duran bir insan göstereceğiz önce. Atatürk'ün heykellerine bakın. Hepsinde Atatürk dik duruyor. Ya da biz burada dik durmaya çalışıyoruz. Siz, yazar, aydın hepimiz. Biz bu ülkeye dik durmayı göstereceğiz. Eğer yeni yetişen nesil, şimdi bizi veryansını tanımıyor, bizi tanımıyor, yüzlerce bağımsız aydını tanımıyor. Bir bakıyor İmamoğlu, bir bakıyor FETÖ. Nereden öğrenecek dik durmayı? Nereden öğrenecek? Kimden öğrenecek? Sürünerek gidecek. Orta Doğu sürünüyor. Kaliforniya sürünüyor. Orta Amerika sürünüyor. Dik duran insanları yok. Bozulmuşluk her yerde. Bozulmamış olmak istiyorsanız saygılı insanlar olun. Yani biz kalkın, bir insan bir insana niye prestij eder? Biz kendimizi çok seven narsist insanlar değiliz. Ama birazcık kendimizi sevmek zorundayız.